Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES'te yeni bir seri başlattık arkadaşlar. Bir lig kurduk. Bu ligde şampiyon olmaya çalışacağız. Sizlerle birlikte bütün videolarla atacağım maçların arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bir ülke seçeceğim. Bu ülkeden bir tane futbolcu alacağız arkadaşlar ilk öncelikle. Sonra videomuza başlayacağız. Hadi ben bir futbolcu, bir ülke seçeyim. Ondan sonra videomuza da başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda ülkemizi seçiyoruz. Bakalım hangi ülke gelecek. Buna bir futbolcu seçeceğiz. Oo, Portekiz geldi. Vallahi Ronaldo. Ben Ronaldo seçeceğim. Evet arkadaşlar, Portekiz çıktı arkadaşlar. Kesinlikle Ronaldo'yu seçeceğim. Başka bir futbolcu da alabilirim eğer ucuzsa, tabii ki paramız yeteceği kadar almamız lazım. Oyundaki para, e-futbol parası arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Kesinlikle Ronaldo yapmayı düşünüyorum. Pardon, yanlış yere girdim. Şöyle sözleşmeye gireyim. Arkadaşlar tabii ki de Ronaldo'yu alacağım arkadaşlar. Tabii ki de Ronaldo. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu buldum gördüğünüz gibi. Ronaldo'yu şimdi alacağım. Şöyle 120 bin lirayla, 120 bin euro. Hemen alalım, hiç sorun değil arkadaşlar. Ronaldo için değer tabii ki de. O aldık arkadaşlar. Ronaldo'ya bakar mısınız gerçekten? Adamın tipi bile iyi bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, başa geçmeden önce bir kadromu göstereyim dedim. Kadrom şu anda gördüğünüz gibi böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle Neymar var, Jude Bellingham var 101'lik. Santrafor'da tabii ki de Lewandowski'miz var. Sağda Messi var. Kevin De Bruyne, João Neves var orada. Stoperlerde orada şey var. Neyse tabii geçtik, boş verin. Şimdi maçımıza başlayacağız. Gerçekten heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Burada gördüğünüz gibi pasımızı verdik. İlk hatamız çok güzel çıktı. Ah, oyuncu çarptı. Hiçbir sorun yok. Tamam, devam devam devam. Koştuk koştuk, alamadık alamadık. Devam hadi, pres pres pres. Abi çok iyisiniz. Çok iyisiniz abi. Ver pası. Verdik şimdi. Lamine Yamal. Ay pardon, Messi. Messi pardon. Messi içeri atacak. Messi aç oğlum içeri. Oo, çok kötü gitti. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Biz böyle devam edeceğiz. Oo, Messi'de pres var. Olmadı, geçmedi top. Alacağız topu şimdi. Aldım. Şimdi bu arada verdik. Vur. Ay çok güzel. Olmadı ama çok güzel gerçekten. Şut güzel arkadaşlar. Ben düştüm. Böyle devam edelim. Hiç sorun değil arkadaşlar. Böyle devam abi. Böyle devam. Evet arkadaşlar, top aldık. Hadi abi, çok iyiyiz. Çok iyiyiz hadi. Vallahi çok güzel ataklar yapıyoruz. İçeri orada. Hadi. O kaleci. Lan ne yapıyor bu kaleci? Hadi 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 hadi. Ver içeri. Vur. Oo, kaleci tuttu yine. Oha lan nasıl tutuyor? Abiyle atak kalktık. Vur oğlum. Lan direkt bu sefer de. Vur. Oha direkt. Lan ne oluyor? Vur. Abi böyle bir şey yok ya, ben bilmiyorum böyle bir şey. Bu nasıl bir şey böyle ya? Evet arkadaşlar, bu arada çok boş yerleri keseceğim dediğim gibi. Hadi hadi. Vur.
Lan nasıl değil? Ha değil mi? Aa vallahi öyle gördüm ya. Baksana pasımızı verdik. Çekmişiz burada abi. Vurmuşuz. Ha, atladım pardon ya. Ama güzel gidiyoruz bak. Böyle devam hadi. Hadi beyler. Dikti kafayı, vuracağız kafaya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Abi hiçbir şey yok ya. Hadi. Hadi böyle, hadi böyle. Ne oluyor lan orada? Hadi, hadi, hadi. Ya Messi ne yapıyorsun? Git ya. Orada gidersin ama ya. Abi gol gelecek. Gol geliyor. Gol geliyor abi. Sağ sorun yok. Sorun yok. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol. Abi bu ne olmuyor? Gol olmuyor. Gol olmuyor ya. Hadi hadi. Taç. Allah kullanacak. Biraz tabii ki boş oynuyoruz. Şu an hiç gol atamadık. Atmamız lazım. Hadi. Çektim topu. Topu çektim içeri orta. Aa, sekti top. Abi alamadık. Bir türlü alamadık. Bir türlü ya. Bir türlü alamadık. Evet. Kalktık hatamıza. Çok güzel kalktık bu arada. Aşırı güzel kalktık. İçeri orta. Sekti top. O lan ne oluyor? Vur! Lan vur! Gol! İşte bu be! İşte bu gol! Gol işte bu! İşte bu Messi! Son anda! İlk yarının son hata var ya, son hata. Maç bitecek 45 artı 1 vermiş. 46'da bitmesi lazım. Maç 47. Maç 48 hatta. Gol! İşte bu. Ligde şampiyon olacağız inşallah. Evet, ilk yarı bitti zaten arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarımız başladı. Gördüğünüz gibi atağa kalktılar. Aldık topu. Hadi abi, hadi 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 hadi. Şöyle. Oo hadi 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 ikinci gol. Hadi ikinci gol. Hadi. Abi şut çek. Şuta basıyorum. Çekmedi. Heh. Vurdu. Olmadı. Sekti top. Olmadı be. Evet kalktılar. Hayır. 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 Abi yapacak bir şey yok. Hiç sorun değil. Atarız atarız. Evet. Biz de atarız. Ya. Ay nasıl gol yiyoruz ki ya. Bu arada seviye arkadaşlar, bu arada orta seviye. Yemin ederim orta seviye. Allah çarpsın orta seviye. Aldılar, attılar adamlar. Şimdi şey yapmayalım. Böyle de devam edelim. Moralimizi hiç bozmuyorum. Morali bozmaya gerek yok çünkü. Morali bozmaya gerek yok abi. O adamlar değişiklik yaptı.
Evet, şöyle kaydımıza da baktık. Başladık oyuna. Yukarıdan havadan pas verdik, olmadı. Şimdi verdik pasımızı hadi. Verdik bir daha. Çok iyiyiz. İkinci gol. Abi geliyor. Abi geldi gol. Lan 9'a gol ya. Evet, şimdi aldık. Abi çok iyiyiz biz ya. Vur. Lan bu kaleci ne? Adı ne lan? Ben transfer edeyim ben bunu. Ya transfer edeyim ben bunu. Acil gole ihtiyacımız var ya. Oğlum acil transfer etmem lazım ben bu kaleciye. Bu kaleci öğreneyim, yazın yorumlara arkadaşlar. Yorumlar kapalı olabilir. En önceki shorts'ıma yazın. Bu kalecinin ismi ne ya, öğrenin gençler. Bu ne ya böyle? Cidden bayağı iyi yani. Beğendim performansını. Hiçbir gole izin vermedi. Değişikliklerimizi yaptık bu arada. Evet. Vur abi. Vur artık. Lewandowski direkt. Abi böyle bir şey yok. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Ya direkt oluyor ya atamıyoruz. Ben anlamadım ki. O korner deneyeceğiz. Kornerden gol gelebilir. Hadi kornerden gol gelecek, inanıyorum. Açtık ortayı. Defans. Abi kanatlara da izin ver. Aferin be. İzin vermediniz. Aferin. İşte bu. İçeri açacağız. Neymar. Neymar korner. Bir değil. Evet, korner. Oğlum kol var ya, kolla oynayamıyorum lan. Elim falan terledi. Baya stres yaptım ya. Şimdi yenemezsek bu oyunu var ya. İlk maçımızda yenemezsek ooo. Real Madrid falan geliyordur şimdi ha. Evet, bu arada vuruş yaptık. Dışarı gitti. Mertens. Galatasaray futbolcusu. Dries Mertens. İleriye dikti kalecileri. Evet, çok boş pozisyonlar. Yok. O hiçbir şey yok. Evet, bu arada kalktık hatamıza. Pas geçmedi her zaman olduğu gibi. Pres. Hadi pres. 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 Olduk. Hadi. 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 Abi budur. Abi işte budur. Biz buyuz abi. Bak biz buyuz. Biz buyuz, işte gol attık. 2-1 yeniyoruz. Kesinlikle bu maçı biz aldık abi. Biz bu maçı aldık abi. Defansa da döneriz. Var artık gol attırmayız. Zaten az süre kaldı. İşte bu abi. İşte bu ilk maçımızı büyük ihtimalle kazanıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum yani şu an attığım için. Bayağı pres yaptım şimdi. Yine pres, yine pres. Aldık topu. İşte bu diyor Messi. Aslanım benim ya. İçinden diyordum bir şey yapmaz falan ama iki gol attı adam, bizi kurtardı. Evet, maçımız bitti. Bakalım Real Madrid 2-1 yapmış. Allah kahretmesin be. Bu ne ya? Aldıcı ama tam tam güzel güzel. Onların puanı da 3, bizim de 3. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay, hoşçakalın.